Tamamdır.
Hocam öncelikle merhaba. Sezon hazırlıklarınız nasıl gidiyor?
Sezona 15 günlük ilk periyotta ara verdik. Çalıştı oyuncularımız iyi çalıştılar. 2,5 gün izin vermiştik. Bugün tekrar başlıyoruz ikinci 15 günlük periyodumuza. Bu periyotta da hazırlık maçlarımız olacak. Tabii yine dayanıklılık, kuvvet antrenmanlarımız devam edecek. Hazırlık maçları yapmak için kamp planlaması yapıyoruz. Kamptaki takımlara bakıyoruz. Kararı bu akşam vereceğiz. Kampta mı hazırlık maçları oynayalım yoksa buradaki yakın ilçelerle, illerle mi oynayalım diye. Şu anda takımın genel performansından memnunum.
Fikstür açıklandı. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya fikstürle ilgili tabii düşüncem şu, ilk önce ben oyuncularıma da dedim, teknik ekibime de, yönetici, ilk önce bizim ne yapacağımız önemli. Daha sonra rakip takımlar. Bunu hep ben felsefe olarak böyle düşünmüşümdür. Bizim sahada uygulayacağımız oyun tarzı, oyun şeklini eğer biz %100 yansıtabilirsek rakiplerin ismi çok önemli değil. Tabii iyi takımlar da var grupta. Ama gene diyorum biz Çarşambaspor'uz ve sahaya her maça yenmek için çıkacağız.